Seydimin sırtındaki mermiyim ben. Hürriyet aşkıyla donanmış kocaman bir orduyum ben.
Ben milletin yüreğindeki vatan sevgisi, dudaklarındaki yanık türküyüm.
Ben Çanakkale'yim. Ben Türk damarlarında akan asil kan, içlerinde gizlenen cesur aslanım.
Bombacı Ali'lerin, Gedizli Osmanlıların, kahraman Türk milletinin kurşun geçirmez iman dolu yürekleriyim.
Ben bir deli kurşunum, vatan derince kör olur gözüm.
Bir elinde süngüm, diğerinde bayrak, Allah deyince bir olur sözüm.
Ben bir aşığın dilinden dökülen mani, sazındaki büyüleyici nameyim.
Ben bir yiğidin gözündeki cesaretim, kalbinde hiç sönmeyecek vatan aşığıyım.
Ben Çanakkaleyim. Ben düşmanın yüzündeki korkuyum. Ateşin yandığı yerde su.
Korkunun yaşadığı yerde ecel, kurşunun bittiği yerde süngüyüm.
Ben Çanakkaleyim.
Ben o zırhlısının kabusu, milletin ayak sesiyim.
Düşmanın kolundaki kelepçe, boğazını kavrayan elim. Ben Çanakkaleyim. Tan yeri ağrırken yavaş yavaş seccadeye öpen alın benim. Avuçları yalnız semaya açılan Allah'a kul, vatana kurban benim. Ben Çanakkaleyim. Ben merhametim. Eli süngülerlerin gözlerindeki küçük çocuğum.
Ben bir anka kuşuyum. Ne kadar masalsam o kadar gerçeğim.
Ben Çanakkaleyim.
Ben Türk eriyim. Vatan uğruna, millet uğruna savaşırım.
Benim bayrağım dalgalansın da varsın toprağa karışayım. Ben Çanakkaleyim.